Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Hayırlı, huzurlu, bereketli sabahlar, sağlıklı, huzurlu, aydınlık yarınlar ve günler inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efela Efela yetedebberûnel Kur'âne em alâ kulûbin egfâluhâ. Sadakallahul azim. Muhammed Suresi ayet yirmi dört. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Yüce Mevla yar ve yardımcımız olsun. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Ülkemizi, insanlığı, ümmeti Muhammed'i her türlü salgından, hastalıklardan muhafaza buyursun. Tüm çalışanlarımıza güç, kuvvet ihsan eylesin. Ordumuzu, yurdumuzu, güvenlik güçlerimizi muhafaza buyursun. Düşmanlarımızın üzerimize kurduğu hile, tuzak ve desiseleri kendi üzerlerine tevdi eylesin, başlarına geçirsin. Bizlere gerçek İslam uyanıklığını, şuurunu, idrakını nasip ve müyesser eylesin. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, Yüce Rabbimiz biraz önce okuduğum ayeti kerimede Estaizu billah. Efela yetedebberûnel Kur'âne em alâ kulûbin egfâluhâ. Şöyle buyuruyor. Kur'an üzerinde düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinin üstünde kilitleri mi var? Evet, Kur'an üzerinde düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinin üzerinde kilitler mi var veya kilit mi var? Çok önemli sevgili dostlar. Maalesef düşünme durumu çok zayıf. Evet, Kur'an üzerinde düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinin üstünde kilitleri mi var? Muhammed Suresi yirmi dördüncü ayet. Sevgili dostlar, sohbetimizi bu ayeti kerime anlamından sonra ibretli bir tarihi olayı naklederek devam edelim. Malum Timur Lenk Sivas'ı zapt ettiği, Sivas'ı istila ettiği sırada adamlarına sormuş. Fethettiğimiz ülkenin sakinleri, halkı ne yapıyorlar? Adamları ağlıyorlar efendim demişler. Timur Lenk tekrardan ağlayanlardan korkulur. Haracı, vergileri biraz daha ağırlaştırın emrini verir. Vergileri ağırlaştırırlar. Timur Lenk yine sorar. Halk ne yapıyor? Adamlar, Ulu Hakanımız, halk düşünüyor, düşünmüyor, düşünüyor derler. Evet, halk düşünüyor derler. Öncesinde ağlıyorlardı, şimdi düşünüyorlar. Timur yine düşünenlerden korkulur. Halkı biraz daha tazyik edin, sıkıştırın buyruğunu verir. Kuyruklar, adamlar Topal Hakan'ın buyruğunu yerine getirirler. Halka olmadık işkence yaparlar. Timur yine sorar. Şimdi ne yapıyorlar? Tuhaftır efendimiz. Halk şimdi bayram yapıyor. Halk şimdi bayram yapıyor derler. Timur derin bir nefes alır. Artık bu şehirden korkulmaz. Onlar ipin ucunu kaçırdılar der. Artık bu şehirden korkulmaz. Onlar ipin ucunu kaçırdılar. Bayram yapıyorlar ya. Deliye her gün bayram. Osman Yüksel Serdengeçti. Mabetsiz Şehir yüz elli beşe yüz elli altıda naklediliyor bu hikaye. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, bir millet için en büyük tehlikelerden birisi de düşünmemeleridir. Düşünmemek, tefekkürü, düşünmeyi terk etmeleridir. Oyuna, eğlenceye dalarak ahireti unutmalarıdır. Sorumluluklarının farkına varmamalarıdır. Sorumluluk almaktan kaçarak vurdum duymaz ve neme lazımcı hale gelmelidir. İşte şu virüs olaylarında bile hala oyunda oynanıcı olanlar, kumar masalarına gidenler, eğlence yerlerine gidenler, gizli gizli eğlence yerini tertip eden insanlar var. Bu anladımlar ne olur? Bu adamlardan ne yapılır? Bir insanın bedeninin olgunlaşabilmesi için önce o insanın kafasının olgunlaşması lazımdır. Bir insanın bedeninin, vücudunun olgunlaşabilmesi için önce kafasının, zihninin olgunlaşması lazımdır. Kafayı ve kalbi olgunlaştıracak olan şeyler ise başta kamil bir iman ve selim bir akıldır. Kamil bir iman ve selim bir akıldır.
Akıllı öldürecek, aklı durduracak, düşünmeyi önleyecek şeyler İslam'a göre haramdır. Mesela aklı yok eden esrar, eroin, içki ve benzeri şeyler İslam'a göre haram kılınmıştır. Esrar, aklı yok eden esrar, eroin, içki ve benzeri uyuşturucu maddeler adları ne olursa olsun İslam'a göre haram kılınmıştır. İçkiyi, içkiciliği savunanlar aslında akılsızlığı, düşüncesizliği savunmaktadırlar. Adam içkimi içemiyorum, rakımı yudumlayamıyorum filan gibisine veya yapamayacağım diye endişe duyan hainler var ya, sapıklar. Evet, içkiyi, içkiciliği savunanlar aslında akılsızlığı, düşüncesizliği savunmaktadırlar. Çünkü akledemeyen, düşünemeyen insanları idare etmek kolay olacaktır. Zaten insanı diğer canlılardan ayıran en mühim özelliği akıl sahibi olması değil midir? Bundan dolayıdır ki dinimiz İslam aklı olmayanları sorumlu tutmaz. Mükellef olarak görmez. Dinül mer'i akluhu ve men la akle lehu la dine leh. Kişinin dini aklı ölçüsündedir. Aklı olmayanın dini de yoktur buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kişinin dini aklı ölçüsündedir. Aklı olmayanın dini de yoktur. Sorumlu değildir. Münavi Feyzül Kadir üçe beş yüz otuz beşte geçiyor bu hadis sevgili dostlar. Mümin ve mümine kardeşlerim, sevgili dostlar, Müslümanları mahvetmek ve sömürmek isteyen Timurlenk kafalılar da aynı şekilde aynı taktikleri uygulamışlar yıllarca, asırlarca ve Müslümanların düşünmelerini, karınları veya karlarını, zararlarını tespit etmelerini önlemek için aynı taktiklere başvurmakta olmuşlar, başvurmuşlardır. Bakınız, dünyanın her tarafında akıtılan Müslüman kanıdır. İşgal edilen yerler Müslüman vatanıdır. Niçin? Neden bütün bunlar acaba? Suriye, Mısır, Libya, Arakan, Afganistan, Irak, nereye baksanız Müslüman kanı akıtılıyor.
Çünkü düşmanlarımız asr-ı saadet gibi ebedi faziletlerin, kavi imanların, temiz vicdanların hüküm sürdüğü bir dünya istemiyorlar. Türkiye'mizde yıllar yılı alışmışlardı. Şimdi yeni düzende bu değişti. İnanan inanmayan herkes eşit hale geldi. Kimse inancından dolayı horlanmıyor, başörtüsünden dolayı horlanmıyor. Rahat bir durum oldu, nefes alındı ve bunu hazmedemiyorlar. Tekrar eski zorbalık dönemlerini istiyorlar. Evet. Düşmanlarımız asr-ı saadet gibi, saadet asrı gibi, Peygamber Efendimiz asrı gibi ebedi faziletleri, kavi imanların, temiz vicdanların hüküm sürdüğü bir dünya istemiyorlar. İçleri huzur, dışları nur dolu insanlardan kafirler korkuyorlar. Geceden başka karanlık, gök gürlemesinden başka gürültü istemeyen Müslümanlardan rahatsız olunuyor. Yuvasının aşığı, evinin ışığı, ayaklarının altına cennetler serilecek, yüzleri boyadan, ciladan, makyajdan değil, hayalarından ve utancından kızaran arlı, namuslu, hayalı analar istemiyorlar. Evinden başka hane bilmeyen, haramlara girmek istemeyen, aileyi bir gaile ve yük görmek istemeyen insanlar sevilmiyor. İtaatkar, Allah'a salih kul, Resulüne salih ümmet, anne babasına salih evlat olacak nesiller istenmiyor. Kısaca yeryüzünde Müslümanca bir hayat istenmiyor. Müslümanlara hayat hakkı tanımak istenmiyor. İşte bütün bundandır. Sırp'ının, Yunanlısının, Ermenisinin, Rusunun, Almanının, Fransızın, Yahudinin, velhasıl bütün İslam düşmanların yaptıkları ve düşmanlıkları hep bundandır. Peki onlar ne istiyor? Doğmadan ölmüş, betbeniz sararmış, içkiden gözlerinin altı morarmış, sarsak, çarpık, titrek, korkak, ürkek, başlamadan bitmiş, bitmeden tükenmiş, sömürülmeye aday, düşünmeyen, sadece iştah eden emir kulu bir nesil istemektedirler. Ne zaman ki one minute deyip ayağa kalktık, silkindik, kendimize geldik, şimdi tekrardan aynı duruma sokmak istiyorlar. Bakınız şu hastalık döneminde, virüs döneminde Biz kimseden yardım almadık. Kendi kendimize yetiyoruz ve dışarıya, İngiltere'sine, İtalya'sına, İspanya'sına, Avrupa'nın bazı yerlerine, Balkan ülkelerine ne gönderdik? Tıbbi yardımlar gönderiyoruz. Yardımlar ediyoruz. Bize gelmiyor, biz gönderiyoruz. Ayağa kalktık, işte bunu yıkmak istiyorlardı. Ama şimdiler anladılar. beş yüz senedir susan İspanya'daki ezanlar açıktan okunuyor. Almanya'da açıktan minareden ezanlar okunuyor. İsviçre'de, Hollanda'da, Danimarka'da, Fransa'da, Belçika'da neyse Avrupa'nın muhtelif yerlerinde artık Müslümanlardan zarar gelmeyeceğini anladılar. Müslümanların aslında biz yanlış anlamışız diyordu Merkel. Müslümanlar bizim bildiğimiz gibi değilmiş. Vatan sevdalısı, bulunduğu ülkesine hizmet eden insanlar. Evet, bunlar anlaşıldı. Geç de olsa virüs sebebiyle birçok şey değişti. Bu virüsten kurtulduktan sonra, bu salgından kurtulduktan sonra da dünya başka bir dünya olacak inşallah. Güzel bir dünya olacak. İslam'ın hükümran olabileceği, İslam'ın rahatça bütün insanlığa tebliğ edileceği, yayılacağı bir dönem olacak inşallah. Değerli dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, İslam düşmanları böyle istiyor diye hep öyle olacak değil ya. Elbette Müslümanlar da uyanmıştır elhamdülillah. Sorumluluklarının farkına varmıştır. Dünya üzerinde kendilerinden beklenen görevlerin bilincine ermiştir. Artık dünya üzerinde biz de varız demeyenlerin hep güdüleceğini bilmiş ve dünyanın idaresinden Müslümanların sorumlu olduğunu anlamışlardır, anlamışız. Sevgili dostlar, mümin ve mümine kardeşlerim, İslam'la hürriyetlerini bulamayanlar, isyanla helaklarını hazırlarlar. İslam'la hürriyetlerini bulmayanlar, isyanla helaklarını hazırlarlar. Kendi elimizle kendimizi tehlikeye atmayalım. Yani İslam'dan uzak yaşayarak kendi helakımızı hazırlamayalım. Şimdi içimiz yanmıyor mu? Ciğerimiz yanmıyor mu? Dört haftadır cuma namazını kılamıyoruz, camilere gidemiyoruz. Cuma namazında, cuma saatinde camilerimiz kapalı.
Mekke, Medine dahil, Kabe, Mescid-i Nebevi dahil. Aynı şekilde bundan dolayı hiç mi üzülmüyoruz? Bakınız, camileri cemaatsız bıraktığımızın neticesinde tamamıyla kapandı camiler yüzümüze. Allahu Teala virüsü gönderdi, cuma dahi kıldırtmıyor. Bizim kendimize gelmemiz lazım. Bundan bir ders çıkarmamız lazım. İbret almamız lazım. Evet, İslam'a teslim olarak ve samimi bir şekilde yaşayarak hayatımızı İslamlaştıralım. Düşmanlarımızın oyunlarını bozalım. Ahnef bin Kays radıyallahu anh diyor ki, meclislerimizde ikide bir kadınları ve lezzetli yemekleri anmaktan vazgeçin. Dikkat buyurun. İkide bir meclislerimizde, toplantılarınızda kadınları ve lezzetli yemekleri anmaktan vazgeçiniz. Kadın hikayeleri, yemek hikayeleri, bunlardan vazgeçiniz. Benim en çok kızdığım adam, dikkat buyurun, benim en çok kızdığım adam, devamlı işkembesi, midesi ve uçkurundan bahseden insanlardır, beyinsizlerdir diyor. Evet, benim en çok kızdığım adam, devamlı işkembesi ve uçkurundan bahseden beyinsizdir. Hilyetül Evliya, Allah dostları beşe yirmi dokuzda geçiyor bu. Her yerde İslam'ı konuşalım. Her yere İslam'ı taşıyalım. Düşünerek yaşayalım. Şu virüs bize bir ders olsun. Bundan ibret alalım. İslam'ın adamı olalım sevgili dostlar. Yoksa bir gün elimizdeki bu İslam tamamen gider, ortada kalırız. Allah muhafaza, Allah'ın huzuruna imansız göçme gibi bir duruma düşeriz. O yüzden kendimize gelelim. Bu zamanı iyi değerlendirelim. Kitaplar okuyalım. Kur'an okumasını bilmeyenler Kur'an okumasını öğrensin. Kur'an'ını bakarak okusun. Şu Ramazan'a kendi Kur'an'ını kendisi okuyarak varsın. Çocuklarımıza mutlaka Kur'an-ı Kerim'i öğretelim. Okuyalım. Yüzüne okumasını ve anlamını, manasını, Allahu Teala Kur'an'da bizden ne istiyor? Bunları iyice öğrenelim. Öğretelim yavrularımıza, kendimiz de öğrenelim beraber. Allah cümlemize, cümle Müslümanlara gerçek İslam şuurunu, İslam uyanıklığını nasip ve müyesser eylesin.
Yar ve yardımcımız olsun. Dünyamızı, ahiretimizi mamur eylesin. Her türlü hastalıktan, fitneden, fesattan, görünen ve görünmeyen, gizli ve aşikar, dahili ve harici, maddi ve manevi her türlü felaketlerden ümmeti Muhammed'i, yurdumuzu muhafaza buyursun. Güç ve kuvvet ihsan eylesin. Ordumuzu, yurdumuzu, güvenlik güçlerimizi, sağlık mensuplarımızı, sahada çalışan tüm çalışanlarımızı Yüce Mevlam korusun, güçlerini, kuvvetlerini artırsın. Sağlık, afiyet versin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun sevgili dostlar. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili dostlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.